Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kahvaltı hazırlayacağız. Öncelikle tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine küçük küçük küp küp olarak doğradığım patateslerimi, üç tane patates kullanıyorum. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Patatesleri karıştırarak, ara ara karıştırarak pişmelerini, hafiften kızarmalarını sağlıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Hafiften patateslerim kızardı. Üzerine ince ince doğramış olduğum beş altı tane sosis. Elinizde ne var ise sosis olur, salam olur, sucuk olur. Evdeki malzemelerle ve bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı kapya biber doğradım. Hep beraber güzelce yeniden karıştırıp pişmelerini sağlayalım. Bir kap içerisine üç tane yumurtayı kırdım. Şöyle çeyrek çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz yumurta sayısını da arttırabilirsiniz. Bir çay kaşığı pul biber ilavesi yapıyorum. Baharatlar tamamen damak zevkinize göre daha da baharat ekleyebilirsiniz. Üzerine yumurtalarımı şöyle gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Kısık ateşte üzerine kapatıyorum. Kaşar peynirini serpiştiriyorum. Kapağını yeniden kapatıp kaşarlar eriyinceye kadar ocakta tutuyorum. Ve kahvaltılığım servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.